Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlere diyet ve kas yapmakla ilgili iki tane püf noktayı söyleyeceğim. Bu iki püf nokta dışındakiler hepsi detaydır. Bu ikisini yaptığınız sürece hem kilo vereceksiniz, hem yağ yakacaksınız, hem kas yapacaksınız, hem daha iyi olacaksınız, hem fiziğinizde, düşüncelerinizde. Bu iki şey nedir? Birincisi su. Yani olabildiğince fazla su içmeye çalışın. Yani canınız su istediği zaman kana kana için. Zorlayın. Tıkayın kendinizi ama tabii karnınızı ağrıtmayın. Rahatsız olacağınız seviyede değil. Olabildiğince canın su mu çekiyor? Su iç. Sudan çekinme hiçbir zaman. Ve suya hala devam etmeye devam et. Ve ikincisi kalori. Kalori açığı ve kalori fazlalığı. Kalori fazlalığı olursa kas yapmanız artar. Kalori azlığı olursa, yani günde 3000 kalori alıyorsanız 3100 alırsanız kalori artacaktır. Yani kilonuz artacaktır. Eğer spor yaparken kalori artımı yaparsanız kasınız artacaktır. Ama siz, ben diyorum ki yağ yakmak istiyorum, kilo vermek istiyorsanız 2000 kalori alın. Direkt böyle 1000 kalori geçin. İstediğiniz gibi takılın o 2000 kaloriyi de. Spor yapmanıza da gerek yok. Ama diyorsanız ki ben yağdan vermek istiyorum, o zaman spor da yapmanız lazım ki hem bazal metabolizmanızı artırmak hem de vücudunuzun kütlesi düşmeden yağ oranınızı azaltmak. Yani vücudunuz kütlesi düştükçe kalori alımınız azalacaktır. Yani siz 100 kiloyken tabii ki alacağınız kalori farklı, 50 kiloyken alacağınız kalori farklı. Ama siz 100 kilodan 50 kiloya inmek istiyorsunuz. Ama siz kendinizi yavaş yavaş indirmeniz lazım ki kilo olarak. Ne kadar kilo yavaş indirirseniz o kadar fazla yağ yakma oranınız artar. Çünkü kas oranı arttıkça ya da sabit kaldıkça, yağ oranı düştükçe de hem fiziğiniz daha da iyi görünecek hem de daha da sağlıklı olacaksınız. Yani bunun mantığı çok basit aslında. Birinci su. Su yaşam döngümüz, kaynağımız, her şeyimiz olduğu için suyu unutmuyoruz. Suda şöyle bir şey yapmayın. Canınız su çekti deyip kola içmeyin. Canınız su çekti deyip her gün ayran içmeyin. Canınız su çekti deyip her gün meyve suyu içmeyin. Tabii canınız istediği zaman içersiniz ama zorlamayın. Yani spor yapıyorsanız ve hakikaten diyet yapmak istiyorsanız, kilo vermek istiyorsanız, yağ yakmak istiyorsanız o soğuk suyu, o sıcak suyu sade sade lıkır lıkır içeceksiniz. Ne kadar çok su içebilirseniz içmeye çalışın. Çünkü su atımı olduğu sürece, su daha fazla kanda dolaştığı sürece yağ yakımınız artacaktır. Olabildiğince soğuk su içmeye çalışın. Tabii buz gibi içmeyin. Hasta olma riskiniz artabilir ama soğuk su biraz daha iyi. Çünkü soğuk su vücuda girdiği zaman 36 derecelik vücudumuz 10 derecelik bir suyu, 5 derecelik bir suyu 36 çıkarmaya çalışırken de bir yakıma uğruyor. Yani enerji harcıyor. Bu enerji çok olmasa bile en azından böyle yağ asitleriniz dışarı vurulduğu bir an olur. O zaman o suların artışı yağlardan kullanıldığı zaman daha yararlı olur. Yani öyle bir teknik deneyebilirsiniz. Yani birincisi su ve ikincisi kalori açığı ve kalori fazlalığı. Yani kilo vermek isteyenler kalori açığı, ama kilo vermek isteyenler mesela 3000 kalori onların standart kilo sabit kalmasıysa 2000 kalori arası kilo verirler. Ama diyorsanız ki ben yağ yakmak istiyorum. O zaman 2000'den hiçbir zaman daha az almayacaksınız. 2000'den üstü 2200, 2300, yani maksimum kalori açığı 500 ile 700, yani 500 ile 1000 arası olmalı. Bunun artışı biraz sizin kas kütlenizi etkiler. Çünkü sizin yediğiniz protein, sebze, şudur budur, bunlar bir kalori. Yani sizin vücudunuza göre o zaman yeterli kalori almamış oluyorsunuz. O zaman almayınca da vücudunuz kaslarını çok iyi tutmayabilir. Tabii çok güzel bir yüksek bir kat kütleniz yoktur. Ya da vücudunuz çok yüksek değildir. O zaman yapabilirsiniz tabii. Ama olabilir yani kas kütlenizi arttırmak, vücudunuzu geliştirmek ve su içmek önemli. Bu iki şeyi yaptığınız sürece hiçbir şekilde arkanıza bakmanıza gerek yok. Kalori açığını yaptınız mı? Sporunuzu yaptınız mı? Suyunuzu lıkır lıkır içtiniz mi? Bitmiştir. Konu bitmiştir. Buraya kadar izleyen herkese saygılar, teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.